Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Arkadaşlarım bugün Hadislerle İslam kitabından Serlevha hadislerden 7. hadisimizi alacağız. 7. hadisimiz. Şuraya yazayım. 7. Ne diyordu arkadaşlarım? An, dendan arkadaşlarım hakkında manası da vardır. An Hureyra, An Hureyra, T diyoruz. T diyemiyoruz çünkü Hureyre kelimesi ismi ya da nedir? Gayrı munsarıftır. Öncesinde Ebi vardı arkadaşlar. Onu da şöyle sığdırsam kusura bakmazsanız olur mu ya? Ebi. Kediciğin babasından rivayetle muhtemelen önünde bir ruviye vardır. An Ebi Hureyre, Ebi benim babam demek değil burada. Ebi arkadaşlarım Esma-i Hamse'den olduğu için Y ile mecrur olmuş. Esma-i Hamse'de biliyorsunuz mesela zu örneğini vereyim. Zu sahiplik bildirir. Zu vav ile ref olur. Z elif ile de nasb olur. Zi Y ile de cer olur arkadaşlarım. Mesela ne diyebiliriz? Zul haya, haya sahibi veya ne diyebiliriz? Zul beyt, ev sahibi. Zul seyyara, araba sahibi diye çoğaltabiliriz. Sahiplik manasına geliyor zaten. Zu Esma-i Hamse'den bir tanesiydi. Eb kelimesi de öyle. Ah kelimesi de öyle. Ham, hamun kelimesi de öyle. Arkadaşlarım an Ebi Hureyre'te niye gayrimunsarif? Bakın tayı marbutu almış bir de erkek ismi. O zaman gayrimunsarif diyeceğiz. Mesela ne gibi? Talha tu olur, T olur. Başka da olmaz. Ten olmaz. Tun olmaz. Tin hiç olmaz. Ti zaten olmuyordu. Gayrimunsarif ne demekti arkadaşlarım? Gayrimunsarif eşittir kelimenin kesra veya tenvin alamamasıydı sevgili arkadaşlarım. An Ebi Hureyre'te radıyallahu anh kâle, Hureyre demiş ki, kâle dedi Hureyre, kâle dediğine Hureyre birinin bir şey söylediğini söylüyor. Kim o? Resulullahi. Buraya sığdırırsak ama güzel. Resulullahi fail olduğu için lu diyoruz. L veya li demiyoruz. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam ne demiş? Kullu, her, her demek arkadaşlar. Kullu kelamin, her söz. Burada bakın isim tamlaması var. Her söz, kullu kelamin ev veya emrin.
Arkadaşlarım bakın ev, ve, f neydi bunlar? Arkadaşlarım bağlaç. Cümleleri birbirine bağlıyordu. Veya demek ev veya. Bakın kullu kelamin, kullunun hükmü evle buraya taşınıyor. Kullu kelamin ev kullu emrin, her söz veya her iş, emir, iş, durum, emretmek manasına da geliyor arkadaşlarım. Ama nasıl bir emir? Zi, bakın bu da Esma-i Sitte'den. Zi belin. Arkadaşlarım bel ne demekti? Akıl demek, dima demek, anlayış demek, önem demek, bunların hepsini kapsıyor. Hatta hapşırdığımızda söylüyoruz ya, hapşu elhamdülillah diyoruz. Karşımızdaki ben elhamdülillah dedim, şükrettim değil mi? Nefes yollarım temizlendiği için. İşte hapşırmama rağmen halen sağlıklı kaldığıma şükrediyorum. Karşımdaki de yerhamükallah. Allah sana merhamette bulunsun. Sana merhametiyle muamele etsin diyor. Ben de diyorum ki yehdikumullah ve yuslihu bâlekum. Bel orada geçiyor. Diyeceksiniz ki biz yehdine ve yehdikumullah diyoruz. Arkadaşlarım yehdine ve yehdikumullah olabilir. Manası yanlış değildir. Yehdine Allah bize ve yehdikumullah ve size hidayet versin, hidayet etsin diyoruz. Bunda sıkıntı yok ama hadiste geçen şekli orijinal hali şu. Yehdikumullah, Allah size hidayet etsin, hidayetiyle muamele etsin, yani sizi hidayete erdirsin ve yuslihu ve düzeltsin, güzel yapsın. Bâlekum, sizin anlayışınızı, aklınızı güzel yapsın, güzel hale çevirsin diyoruz. Burada bel ehemmiyet, önem manasını alacağız. Zibel ehemmiyet sahibi ya da önem sahibi, yani önemli. Önemli iş, burada her'i de aldığı için kulluyu buraya da attığımız için ev sayesinde diyeceğiz ki her önemli iş veya söz, her önemli veya anlamlı her iş ve söz le yuftehu. Fetaha açtı. Futiha açıldı. Yeftahu açar açıyor. Yuftahu açılıyor. Yuftahu. La yuftahu açılmıyor veya açılmaz. Arkadaşlarım bakın emrin, kelemin bunlar nekra durumda olduğu için nekra bir kelimeden sonra fiil gelirse biz diyoruz ki o onun sıfatıdır. Bakın la yuftahu açılmayan her anlamlı iş, her önemli iş ve söz neyle açılmayan, neyle başlanılmayan bi zikrillahi, Allah'ın anılmasıyla. Yani Allah ismiyle başlanılmayan her önemli iş ve söz bi zikrillahi azze ve celle. Bakın burada da övgü ifadesi. Azze aslında fiildir. Azze izzetli oldu. İzzetlidir. Ve celle ve haşmet sahibi. Ululuk ve büyüklük, haşmet sahibi olan Allah'ın ismiyle, zikriyle başlanılmayan, girişilmeyen her iş, her önemli iş ve söz nedir? Fehuve, o var ya o, fehuve, o ebteru. Nedir?
Ebteru. Ebteru. Arkadaşlarım ebter cinsel organı kesiktir veya zürriyeti kesiktir. İşte kısırdır, hadmedilmiştir manalarına gelir ebter. Yani bu işin devamı yoktur, eksiktir artık. Devamı gelmez bir şeydir. Muhtemelen berekete kastediyor. Yani Bismillah ile ya da Allah'ın ismiyle başlanılmayan her önemli iş ve söz bereket konusunda devamlı değildir. Veya gerçekten devam da etmeyecektir o iş. İyi olmamıştır yani o iş. Eksik kalmıştır. Devam ediyor hadis, diyor ki ev veya kâle veya peygamberimiz demiştir ki, muhtemelen bunu da demiş olabilir. Akta'u. Akta'u. Kötü yazdım ama kusura bakmayın. Bu da kesik manasına gelir arkadaşlarım. Hayvanlar için çok kullanılır. Kısır hayvanlar için çok kullanılır. Sevgili arkadaşlarım topluca bakalım. An Ebi Hureyre'te kal radıyallahu anh. Hureyre, Ebu Hureyre'den rivayetle o demiş ki Ebu Hureyre, kâle Resulullah, peygamber dedi. Kullu kelamin, her söz, ev veya emrin, her iş, zibelin, yani önemli, ehemmiyetli her iş, la yuftahu, başlanılmayan, başlanılmayan neyle? Bi zikrillahi azze ve celle, azamet ve celalet sahibi Allah'ın ismiyle, zikriyle başlanılmayan her iş, her önemli iş ve söz ebteru, devamsızdır, kesiktir, eksiktir. Ev kâle aktau veya akta diyor arkadaşlarım. Yani bu da kesik manasına geliyor. Ebter arkadaşlarım renkler gibidir. Renk ve kusurlar ef'al kalıbından gelir. Yani ahmeru, bu arada gayrimunsarıftır bunlar. Ahmeru kırmızı. Hamra'u bayanlar için kullanılan müennes olan kırmızı. Ebteru erkek kısır. Betra'u bayan kısır. Bugünlük bu kadar arkadaşlarım. Kendinize iyi bakın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.